Evet, sayma olasılık testinin ikincisinden kaldığımız yerden devam ediyoruz kızlar. Burada biraz daha çok kombinasyon, binom şeklinde devam ediyor. Bir önceki kısım saymanın temel prensibiyle permütasyonu içeriyordu. Kümesinin en çok 3 elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır? En çok 3 elemanlı dediğine göre 6 elemanlı, 6'nın sıfırlısı, 6'nın birlisi, 6'nın ikilisi ve 6'nın üçlüsünün toplamı yer alıyor. 6'nın sıfırlısı 1 zaten. 6'nın birlisi 6. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2 hatırlıyoruz değil mi? 6 çarpı 5 bölü 2 15. Bu da 6'yı 3 kez açıyorum. Böyle aşağıya 3 faktöriyele bölüyorum. Buradan da cevap ne geldi? 20. Buranın o zaman toplamı ne oldu? 42 olmuş oldu. İkinci soruda 9 farklı kitap her rafa 3'er tane koyulacak. O zaman 9 kitabı ilk birinci rafa 3 farklı seçeceğim değil mi? 3 kitap seçeceğim. Geriye 6 kitabım kaldı. 6'nın üçlüsü, sonra 3'ün üçlüsü. 9'un üçlüsü işlemi yapın 84 gelir. 6'nın üçlüsü yukarıda da yaptım 20 gelir. Burası da 1 gelir. İşte bilmem ne artık cevap. Üçüncü soruya geldim. 10 soruluk bir sınava girecek bir öğrenci 5 sorunun en az 3'ünü cevaplamak. İlk 5 sorunun en az 3'ünü cevaplayacak. Şimdi ilk 5 soru yazalım. Sonraki 5 soru. En az 3'ünü cevaplayacaksam 6 soru cevaplayacağım. 3'ünü buradan, 3'ünü buradan. En az 3 diyor. 4 de cevaplarım. 5 de cevaplarım. 6 cevaplayamam maalesef. Bunu tek tek bakın. 5 sorunun üçlüsünü çarpı 5'in üçlüsü. Ya da şöyle yapabilirim bakın ikinci satırı. Ya da dediğim için arası artı 5'in dörtlüsü, 5'in ikilisi ya da son olarak 5'in beşlisi, 5'in birlisi. Kızlar işlemleri yapın. 5'in üçlüsü 10 zaten. 10, 10, 100. 5'in dörtlüsü 5, 5'in ikisi 10, 50. 5'in beşlisi 1, 5'in birlisi 5. 155 olmuş olur cevap. Dördüncü soruya geldim. 6 evli çiftin bulunduğu bir gruptan 2 evli çiftin bulunduğu 5 kişilik grup. O zaman 2 evli çift seçeceğim. Kaç evli çiftten? 6. O ne yapar? 6'nın ikilisi. Sonra geriye diyor ki 5 kişilik bir grup. 2 evli çiftin bulunduğu 5 kişilik grup. Yani 2 evlilik grup seçtim. 1 kişi kaldı. Çünkü 2, 2, 4 kişi seçtim. 5 kişi seçeceğim ya 1 kişi kaldı. Elimde kaç tane kişi kaldı geriye? 2 çifti seçtim. 4 çift kaldı. Yani 8 kişi kaldı. O zaman 8'in birlisi. Buradan da cevap 15 çarpı 8'den 120 yapmış olur dedik. Geldim 5. soruya.
Üçü aynı saatte, bakın üçü aynı saatte, geri kalan 4'ü farklı saatte. Bu tip durumlarda nasıl bir durum vardı? Aynı olan saatteki derslerden maksimum bir tane seçebiliyorduk şimdi. Bir tanesini buradan seçelim. 3'ün birlisi çarpı 4'ün 4 ders seçecekmişim ya, üçlüsü. Ya da aynı olanlardan hiç seçmem. Hepsini de farklılardan seçerim. 3'ün birlisi 3, 4'ün üçlüsü 4, 4 kere 3 12, 4'ün dörtlüsü 1'den cevap ne çıkar? 13 çıkmış olur. 6. soruya geldim. İkisi tek, birisi çift olmak üzere 3 basamaklı kaç farklı sayı yazabilir? Önce benim sayıları bir kere seçmem lazım. 4 tek rakamdan ikisini seçeceğim değil mi? Çünkü neden? Bakın 1, 3, 5, 9. 4'ten ikisi tekmiş. 4'ün ikilisi ne yapar? 6. 6 farklı seçim yapabilirim. Geriye kalan 3 tane çiftten de bir çift seçeceğim. 3'ün birlisinden bu da ne yapar? 3. Şimdi 6 kere 3 18 farklı seçim yapabilirim. Ama seçmem bir yetmiyor. Ne istiyor benden? 3 basamaklı kaç farklı sayı yazabilirim? 3 sayıdan 3 basamaklı kaç sayı yazabilirim? O da ne yapar? 3 faktöriyel. Buradan cevabımız 108 yapmış olur. Şurası 6 çünkü. 108 yapmış olur. 7. soruya geldim. X, Y, Z büyük olmak üzere kaç farklı şekilde sayı yazılabilir diyor. <clears throat> X büyüktür, Y büyüktür, Z. Elimde kaç tane rakam var benim? 10 tane rakam var. 10 rakamdan seçtiğim her üçlü mesela 2, 1, 5 seçeyim mesela. Bunu nasıl sıralayabilirim istenen şekilde? 5, 2, 1 ya da 8, 0, 7. Bunu nasıl sıralarım? 8, 7, 0. Her seçtiğim üçlüden bir sayı ortaya çıkıyor. O zaman 10 tane rakamdan kaç tane üçlü seçebilirim? Onu da nasıl yaparım? 10'un üçlüsü 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 3 faktöriyel. Bunun da cevabı 120 yapmış olur. Geldim 8. soruya. Kaç farklı üçgen elde edilebilir? Üçgen için 3 tane nokta lazım ama hepsi birbirinden nasıl olacak? Doğrusal olmayacak. O zaman kaç nokta var? 1, 4, 8. 8 noktadan normalde ne olur? Üçlüler seçerek üçgen oluşturur. Ama ne yapacağım? Aynı doğrultu üzerindekileri çıkaracağım. O da ne olur? 4'ün üçlüsü. Bu zaten 4. 8'in üçlüsü. İşlemi yaparsanız 56 gelir. Çıkarırsam cevap ne gelir? 52 gelmiş olur. 9. soruya geldim. 9 doğrudan 3 A noktasından geçiyormuş. Bakın 9, 3 A noktasından geçiyorsa başka noktada kesişmez 3'ü. Sonra geri kalanların 4'ü de bir B noktasından geçiyormuş. Aynı mantık. Sonra geriye kalan 4 ikisi de böyle rastlantısal bir şekilde duruyormuş. Normalde ne yapıyorduk? En çok kaç kesişim noktası vardır diyor.
Normalde yine aynı durum. 9'un ikilisi, çünkü iki nokta kesişiyor ya. Eksi bunları 3'ün ikilisini bir noktada kesişenleri. Eksi 4'ün ikilisi B'den. Ama artı A noktası için bir tane, B noktası için bir de bir tane daha ekleyip iki tane eklemiş oluyorduk. Hatırladık değil mi bunu? 9'un ikilisi 4, 36. 3'ün ikilisi 3, 4'ün ikilisi 6 artı 2. 29 tane kesişim noktası varmış. Geldim 10. soru. 10. soru ne sorusu? Bir binom sorusu. Kızlar bu eğer kuralları işte ifadeleri tam hatırlamıyorsanız elinizde zaten birçok not vardır. Tek tek notlarınıza bakıp bulabilirsiniz. X üzeri 5 şeklinde, yani 8'in nelisi olmalı diye düşünüyorduk. Hatırlıyor musunuz? 8'in r'lisi olsun. X üzeri 8 eksi r, 2 üzeri r. Şimdi ne yapıyordum? Birinci azalan kuvvete 8 eksi r, ikinciye direkt altta ne yazıyorsa onu yazıyordum. Bu neye eşitmiş? A çarpı x üzeri 5. X üzeri 5 olması için r'nin kesin ne olduğunu bulduk? 3. 8'in üçlüsü. Burası zaten x üzeri 5. 2 üzeri 3. 8'in üçlüsü sayısal olarak 56'ya eşit. 2'nin üçlüsü 8. Bunların ikisini çarpımı bulursak A katsayısını elde etmiş oluruz. Artık siz bulun kızlar orayı. 11. soruya geldim. Bakın x'in üçlüsü olacak, y'nin beşlisi. Ne olacak? Bir kere bunların ikisinin toplamı, bakın birinci dereceden kuvvetler olduğu için 5, 3 daha ne yaptı burası? 8. Yani 8'in beşlisi diye açmışım. X üzeri 8'den 5 çıktı, 3 kalmış. 2y üzeri 5 olmuş. 8'in beşlisi, bakın az önce 8'in üçlüsünü 56 buldum. 8'in üçlüsü neyse 8'in beşlisi de o. 56. X üzeri 3, 32 çarpı y üzeri 5. Eyvahlar olsun. N'yi soruyormuş zaten? 8. Ben direkt katsayısını bulmaya çalışıyordum. Katsayısı da bu. Yani m'yi soruyorsa bunların ikisinin çarpımı olurdu. İfadesinin açılımı katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı dendiğinde ne yapıyordum kızlar? Her bilinmeyen yerine 1 yazıyordum. Yazalım. 2, 3, eksi 1, 4 üzeri 4. 4'ün dördüncü kuvveti. 4'ün dördüncü kuvveti sayısı olarak neye eşit? 256'ya eşit.
Anlaştık. 13. soruya geldim. Sabit terim. Şimdi normalde sabit terimden de 0 yazıyorum ikisi yerine ama burada bölüm olduğu için şu an yazamıyoruz. Yani kısacası 6'nın r'lisini açıyorsunuz. X üzeri 6 eksi r eksi 3 bölü x üzeri r eşittir x üzeri 0'a eşit ki x'e hiçbir bağlantısı olmasın. Çarpı m bir katsayısı olsun. Şu m'yi soruyor zaten bize hatırlarsanız. Şöyle düzenleyelim. 6 eksi r eksi r 0'a eşit. R buradan ne çıktı? 3. R yerine 3 yazalım. 6'nın üçlüsü. X ve y'leri, x'leri hiç yazmama gerek yok. Eksi 3 üzeri 3 sadece. 6'nın üçlüsü çarpı eksi 3'ün 3. kuvveti buradan da. Eksi 540 cevabına ulaşmış olursunuz. X üzeri üçlü terim. Yukarıda yaptığımın aynısı. 6'nın r'lisi diye açıyorum. X kare üzeri 6 eksi r eksi 3 bölü x üzeri r. X küpe eşit. Bakın şurada şuna dikkat ediyorsun. Burayı dağıtmamız lazım. 12 eksi 2r. Aşağıda olduğu için eksi r eşittir 3'e. 3r buradan 9. R buradan yine ne çıktı? 3. Aynısı çıktı zannımca. Değil mi? 6'nın üçlüsü eksi 3'ün üçlüsü. Yukarıdakinin aynısı çıktı. O zaman cevap ne çıktı? 540 çıkmış oldu. Gelelim 15. soruya. Evet. 4 kız 5 erkek arasında 3 kişilik yarışma ekibi en fazla 2 erkek şimdi. En fazla 2 erkek şimdi. 2 erkek olabilir, bir kız. Bir erkek, 2 kız ya da 3 kız da olabilir. Değil mi? En fazla 2 erkek dediğine göre. Bakalım bir kızı şurada 2 erkek seçeceğim. Kaç erkek arasından 5. 5'in ikilisi çarpı 4'ün.